Çocuklar durum ciddi. Ceyhun Meltem'i bizden önce bulursa Meltem kesin öter.
Tamam abi, soracağız şimdi bakalım. Belki biliyordur.
Tamam, dediği yerlere dikkatlice bakın, tamam mı?
E sen nereye abi?
Benim aklımda birkaç yer var, onlara bakıp geleceğim. Haberleşiriz.
Tamam.
Tamam abi.
Rıfkı. Hacı bak sen de Rıfkı diyorsun sonra kendin yiyorsun ha.
Tuncer abi, Rıfkı'yı kendin yiyorsun.
Harbiden mi lan Rıfkı ne lan? Maça papazı. Maça babası mı? Mahmut oğlum o Mahmut. Rıfkı şeker gibi adam. Karo babası, karo. Oo Karlos'um, Ferdim gelmiş. Bunlar da iyice ikiliye bağladılar ha. Kim vardı o ikililerden? Tango ve Keş var mesela. Lorelardi var değil mi? Bizden Zeki Metin var. Gelin birader gelin.
Tuncer, gelsene seninle bir işimiz var.
Birader king atıyoruz. Gelin oturun çay söyleyeyim. Birazdan konuşuruz.
Tuncer, mevzu önemli. Hadi.
Vallahi mı? Hadi 3-5-8'e dönün siz. Yapacak bir şey yok.
Ne oldu? Amerika'ya gideceğim falan diyordun. Burada 3-5-8 batağa bağlamışsın.
Vazgeçtim ya. E şimdi ben gidersem beyin göçü birader. Benim bu ülkeye daha vereceklerim var ya. Niye geldiniz siz?
Meltem Cinaşırlı. Tanıyor musun onu?
E bizim Kandemir abinin eski kırığı değil mi? Matüre milf arası bir kategoride o abla da tam belli değil ha.
Ya dur karıştırma şimdi onu. Dün kadının mekanını bastılar.
Vallahi.
Evet, kadını bulmamız lazım.
Kadın nereye saklanır, ne yapar biliyor musun?
İşte çok okuyan mı bilir, çok gezen mi? Cevap. Hadi gezmeye gidiyoruz birader.
Sağ olasın. Hadi hayırlı akşamlar. Kolay gelsin.
Tankut ne haber?
İyidir hocam.
Ya Tankut, Meltem'i tanıyor musun?
Yok hocam.
Tanımıyorum.
Vallahi tanımıyorum.
Tanımıyor.
Ne yapacağız Tuncer?
Gideceğiz, ne yapacağız? Tanıyor diye geldik.
Bunun için mi geldik Tuncer? Tanıyor mu tanımıyor mu için mi geldik?
Alo.
Ferdi. Meltem hiçbir yerde yok. Siz ne yaptınız?
Abi bizde de yok ya. Tuncer sağ olsun getirdi bizi bir yere. İstanbul'u geziyoruz işte.
İyi peki, hadi eve dönün.
Tamam abi. Tuncer senin yapacağın işe ben be.
Yürü Tuncer.
Tanıyor diye.
Ya yürü Tuncer, yürü.
Tankut görüşürüz.
Yürü, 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 yürü.
Ya nasıl tanımıyorsun sen Meltem?
Ya tanımıyorum hocam.
Ya Kandemir abinin şeysi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?